Videoya geçmeden önce bir hatırlatmam olacak. Kanaldaki videoları hazırlarken tüm seslendirmeleri yapay zeka kullanmadan özenle kendim yapıyorum ve büyük bir emek harcıyorum. Eğer siz de bu yolculukta bana destek olmak isterseniz kanala abone olmayı unutmayın. Her abone, her yorum bana daha fazla güç veriyor ve sizlerle daha güzel videolar hazırlamak için motivasyon kaynağım oluyor. Birlikte büyüyelim ve bu güzel yolculuğu birlikte paylaşalım. Büyülenmiş genç adamla balıkların öyküsü. Efendim, bilesiniz benim babam bu diyarın hükümdarıydı. Adı Mahmut'tu ve Kara Adaların ve bu dört dağın efendisiydi. Babam yetmiş yıl saltanat sürdü. Sonra da Tanrı'nın rahmetine kavuştu. Ölümünden sonra saltanata ben sahip oldum ve amcamın kızıyla evlendim. Karım beni öylesine bir aşkla seviyordu ki yanından ayrılsam beni yeniden görünceye kadar ne yer ne de içerdi. Beş yıl benim korumam altında kaldı. Sonra bir gün aşçıya akşam yemeği için hazırlık yapması talimatını verdikten sonra hamama gitmiş. Ben saraya geldim, her zaman uyumayı adet ettiğim yerde uzandım. İki esireden de bir yelpazeyle beni serinletmesini istedim. Biri başucumda, öteki ise ayak ucumda duruyordu. Karımın yokluğunu düşünerek uykum kaçmıştı. Ruhum uyanıktı ama gözlerim kapalıydı. O sırada başucumdaki esirenin beni uyur sanarak ayak ucumdakine şöyle seslendiğini duydum. Mesude, Efendimiz ne kadar talihsiz bir genç değil mi? Onun eş olarak hanımımız gibi böylesine hain, böylesine cani birine sahip olması ne kadar yazık. Öteki de Allah zina yapan kadınların belasını versin. Böylesine biri Efendimiz gibi güzel huylu biriyle evlenmemeliydi. Tüm gecelerini başka yataklarda geçiriyor diye yanıt verdi. Başucumdaki esire de buna karşı gerçekten bu kadının yaptıklarını aldırmamak için Efendimiz epeyce kaygısız olmalı dedi. Öteki de bunu nasıl söylersin? Efendimiz onun yaptıklarından kuşku duymuyor ki. Yoksa onu bu denli özgür bırakır mıydı sanıyorsun? Sen bilmiyorsun. Bu nankör her gece yatmadan önce Efendimizin içtiği şaraba bir şeyler, sanırım uyuşturucu karıştırıyor, o da derin uykulara dalıyor. Bu durumdayken ne olup bittiğini, karısının nereye gittiğini, ne yaptığını bilemiyor. Böylece karısı Efendimiz'e şarap içirdikten sonra giyinip onu yalnız bırakarak gün doğuncaya kadar ortadan yok oluyor.
Geri döndüğünde kocasının burnuna yanık bir şey uzatarak koklatıyor ve onu uyandırıyor yanıtını verdi. Esirelerin bu sözlerini duyunca efendim gözümün nuru karardı. Amcamın kızı yani karımla yeniden birlikte olacağım akşamın gelişi adeta gecikti. Sonunda karım hamamdan döndü. Sofrayı serdik ve adet edindiğimiz tarzda karşılıklı içki ikramında bulunarak bir saat kadar yemek yedik. Ardından yatmadan önce her gece içtiğim şarabı istedim. Bana bardağı verdi. Onu her zamanki gibi dudaklarıma götürür gibi yaptım ve çabucak giysimin üst kısmındaki kıvrıma döktüm ve hemencecik yatağa girerek uyur gibi yaptım. Bunun üzerine karım, uyu, bir daha inşallah hiç uyanmazsın. Allah da biliyor ya, senden nefret ediyorum. Seni görür görmez tüylerim diken diken oluyor. Sen yakınımdayken ruhum bunalıyor dedi. Sonra kalktı, en güzel giysilerini giydi, kokular süründü. Beline bir kılıç taktı. Sarayın kapısını açtı. Çıkıp gitti. Bunun üzerine kalktım ve onu saraydan çıktığı andan başlayarak izlemeye koyuldum. Kentin bütün çarşılarını geçti. Sonunda kentin kapılarına ulaştı. Kapılara doğru hiç anlayamadığım bir dilde seslendi. Kilitler düştü ve kapılar açıldı. Ve karım kentin dışına çıktı. Ben de kendimi fark ettirmeden ardına düştüm. Sonunda harabe yığınlarından oluşmuş tepelere ve bunların ortasında bulunan tuğladan örülmüş kubbesi bulunan yarı yıkık bir kaleye ulaştı. Kapıdan girdi, bense kubbenin üstüne çıktım ve yukarıdan gözetlemeye koyuldum. Karım bir zencinin yanına girdi. Bu zencinin üst dudağı bir tencere kapağı gibiydi. Alt dudağı da tencerenin ta kendisiydi. İki dudağı da o denli aşağı sarkıyordu ki bunlarla kumlardaki çakılları ayıklayabilirdi. Her yanı hastalıktan çürümüştü ve şeker kamışından yolunmuş kuru yapraklar üzerinde yatıyordu. Onu görünce karım yere kadar eğilerek iki eli arasından toprağı öptü. O da başını kaldırıp ona çevirdi ve "Allah belanı versin. Bu saatlere kadar niye geciktin? Buraya içmeleri ve sevgilileriyle birbirine katılmaları için zencileri çağırdım. Bense senin yüzünden içmeye hiç heves duymadım" dedi. Karım, "Ey efendim, ey kalbimin sevgilisi, bilmez misin ki ben amcamın oğluyla evliyim ve onu görür görmez nefretle doluyorum. Birlikte olmaktan dehşet duyuyorum. Eğer sana zarar vermeyeceğini bilsem, kenti çoktan tepeden tırnağa harabeye çevirir, taş üstünde taş koymazdım."
Orada baykuş ve karga sesinden başka ses duyulmazdı. Harabelerin taşlarını da Kaf Dağı'nın ötesine fırlatırdım, dedi. Zenci, yalan söylüyorsun ey alçak karı. Bak şerefim, zencilerin erkek olarak üstün niteliği ve insan olarak beyazlardan sonsuz üstünlüğümüz üzerine yemin ediyorum ki, bugünden sonra bir kez daha geç kalırsan artık senin dostluğunu reddeder ve vücudunu bir daha vücudumun üstüne çekmem. Ey nankör hain! Sen kadınlık arzularını başka yerlerde doyurduğun için geç kalmadın mı yani? Ey beyaz kadınların en aşağılığı diye yanıt verdi. Şehzade hükümdara yönelerek böyle konuşmuş ve sözünü sürdürmüş. Bu konuşmayı duyup aralarında geçenleri gözlerimle görünce dünya gözümde karanlığa dönüştü. Artık nerede olduğumu bilemedim. Bunun ardından karım ağlamaya ve zencinin önünde alçalarak yalvarmaya başladı. Ey sevgilim, ey yüreğimin meyvesi, benim senden başka kimim var? Beni kovarsan felaketim olursun. Ey sevdiceğim, ey gözümün nuru, dedi ve ağlamayı, yalvarmayı bağışlanıncaya kadar sürdürdü ve bağışlanınca da çok mutlu oldu. Ayağa kalktı ve soyundu. Sonra da ey efendim, esirini besleyecek neyin var diye sordu. Zenci de tencerenin kapağını kaldır. Orada kaynatılmış fare kemiği bulacaksın. Şu küpte de boza var, içersin dedi. Karım ayağa kalktı, yiyip içti. Ellerini yıkadı ve kamış yapraklarından oluşan yatakta zenciyle yattı ve çırılçıplak iğrenç paçavralar altında zenciye sarıldı. Karımın yaptığı her şeyi görünce artık kendimi tutamadım ve kubbeden aşağı inerek salona saldırdım. Ve karımın getirdiği kılıcı alarak ikisini de öldürmeye karar verdim. İlkin zencinin boynunu vurdum ve öldüğüne inandım. Kafasını kesmek üzere zenciye vurunca aslında boğazını deri ve et olarak kesmişim. Korkunç bir sesle haykırınca onu öldürdüm sandım. Karım bu sırada derin uykulardaydı. Benim oradan ayrılmamdan sonra uyanmış ve kılıcını alıp kınına sokmuş. Kente dönmüş, sabaha kadar benim yanımda yatmıştı. Ertesi gün karımın saçlarını kestiğini ve matem giysilerine büründüğünü gördüm. Sonra bana bu halime bakıp beni suçlama. Annemin öldüğünü, babamın da kutsal savaşta şehit düştüğünü yeni öğrendim. Kardeşlerimden birini akrep sokarak öldürmüş, diğeri de yıkılan bir binanın altında kalarak canlı canlı toprağa gömülmüş.
Bunları duyunca ağlayıp sızlamaktan kendimi alamadım dedi. Onun bu sözlerini duyunca bir şey görmemiş gibi davranarak ne yaparsan yap, seni durduracak değilim dedim. O da matemine bürünüp bir yıl boyunca derdini durmadan yenileyip gözyaşlarıyla ve çılgın bir kederle kahrolarak ömrünü sürdürdü. Bir yıl dolunca bana sarayının bahçesinde türbe şeklinde bir mezar yaptırmak istiyorum, orada yalnız başıma kalarak ağlayacağım ve bu yere matem evi adını vereceğim dedi. Ben de gerekli gördüğün neyse yap dedim. Bu matem evini yaptırdı. Üstü kubbe, altı çukur olarak. Sonra da aslında ölmemiş olan ama iyice hasta düşüp halsiz kalan ve artık karıma hiçbir yararı dokunmayacak durumdaki zenciyi taşıyıp buraya yerleştirdi. Ama zencinin bu durumu boyuna şarap ve boza içmesine engel değildi. Ancak yaralandığı günden sonra hiç konuşamadı ve vadesi dolmadığı için yaşamını sürdürdü. Ve karım her gün sabah ve akşamları türbede onun yanına girip çılgınca gözyaşları dökerek dövünmesini sürdürdü. Ona içsin diye içki ve et suyu verdi. Bir yıl daha sabah akşam bu tutumunu terk etmedi ve ben sürekli olarak ona katlandım. Ancak bir gün ansızın yanına girince karımı ağlayıp ellerini yüzüne çarparken buldum ve üzgün bir sesle sızlanmalarını bitirince elimde kınından sıyrılmış kılıçla "Ey haine! Geçmiş ilişkileri inkar eden ve dostluğu çiğneyen nankörce sözlerini duydum" deyip kolumu kaldırarak ona vurmaya hazırlanınca birden ayağa fırladı ve zenciyi benim yaraladığımı anlayarak anlamını kavrayamadığım sözler söyledikten sonra büyümün faziletiyle Allah seni yarı taş, yarı insan etsin diye beni lanetledi. Ve hemen o anda efendim bu gördüğün hale geldim. Ne kıpırdayabiliyorum, ne bir harekette bulunabiliyorum. Böylece ne ölü ne de canlı sayılırım artık. Beni bu hale koyduktan sonra hükmettiğim dört adayı da büyüledi ve onları ortasında göl bulunan dört dağa dönüştürdü. Tebaamı da balığa çevirdi. Bu kadarla kalsa iyi. Her gün bana işkence ediyor. Deriden bir kemerle beni kamçılıyor. Kanım sızıncaya kadar yüz kere vuruyor. Sonra da giysilerimin altına çıplak bedenimin tüm üst bölümünü kaplayan kıllı bir giysi koyuyor. Öyküsünün burasına gelince genç adam ağlamaya başlamış ve bunu duyan sultan genç adama dönerek sen benim dertlerime dert kattın. Söyle bana bu kadın nerededir diye sormuş.
Genç adam kubbenin altında yatan zencinin yanında. Her gün buraya geliyor, bana yaklaşıyor, beni soyuyor, kamçılıyor. Bense ağlıyor, haykırıyorum. Ama ona karşı kendimi savunmak için bir hareket yapamıyorum. Beni böylece cezalandırdıktan sonra yeniden zencinin yanına dönüyor. Ona sabah akşam şaraplar, et suları götürüyor diye yanıt vermiş. Sultan, vallahi benim sana unutulmayacak, benden sonra da tarihe geçecek bir hizmette bulunmam kaçınılmaz oldu artık demiş ve akşam saatinin yaklaşmasına kadar genç adamla konuşmasını sürdürmüş. Sonra hükümdar ayağa kalkmış ve büyücülerin gece ayinlerinin vakti olan gece yarısı gelinceye kadar beklemiş. Tam o saatte soyunmuş ve kılıcını kuşanarak zencinin bulunduğu yana doğru yollanmış. Orada mumları ve asılı lambaları görmüş. Öd ağacı, koku ve merhemlerin yayıldığı havayı koklamış. Sonra doğruca zencinin yanına ulaşmış ve kılıcını çalıp onu öldürmüş. Sonra onu sırtına alıp sarayda bulunan bir kuyunun dibine atmış. Sonra da geri dönmüş. Zencinin giysilerini giymiş. Bir süre uzun ve yalın kılıcını savurarak türbede gezinmiş. Bir saat sonra sefil büyücü kadın genç adamın yanına gelmiş. İçeri girer girmez kocasını soymuş ve kamçısını alıp onu dövmüş. Delikanlı, yeter, zaten felaketim yeterince çekilmez, acı bana diye haykırmış. Kadın, peki sen bana acıdın mı diye yanıt vermiş. Bana sevdiğimi bağışladın mı? Hayır, değil mi? Öyleyse katlan. Sonra da keçi kılından yapılmış giysiyi genç adamın çıplak bedenine giydirmiş. Sonra onu bırakıp yanında şarap ve kaynamış bitki suyuyla zencinin yanına seyirtmiş. Türbeye girince ağlamış, sızlanmaya başlamış ve de ey efendim, ne olur konuş benimle, sesini duyur bana ey efendim deyip acı dolu bir sesle sesini duyur bana efendim deyip hıçkırıklara boğulmuş ve tekrarlamış. Ey efendim, konuş benimle, sesini duyayım diye. Bunun üzerine zenci kılığındaki sultan dilini ağzında dolaştırarak zenci taklidiyle Allah'ın inayetinden gayrı kuvvet ve kudret yoktur demiş. Kadın sevgilisinin bu sözlerini duyunca neşeden haykırmış ve bayılmış. Sonra kendine gelerek efendim artık iyileştin mi diye sormuş. Hükümdar sesini değiştirerek zayıf bir tınıyla ah alçak, Sana seslenmeye hiç de layık değilsin demiş. Kadın neden ama diye sorunca, çünkü gün boyunca kocanı cezalandırmaktan başka bir şey yapmıyorsun. O da bağırıp yardım istiyor ve bütün bunlar sabahlara kadar geceleri uykumu dağıtıyor. Kocansa durmadan yalvarmaktan ve bağışlanma dilemekten kendini alamıyor. Öylesine ki sesi tüm uykumu alıp götürüyor. Bunlar olmasaydı çoktan gücümü toplardım. İşte sırf bu neden seni yanıtlamaktan beni alıkoydu demiş. Kadın madem ki sen emrediyorsun, onu bulunduğu durumdan kurtarırım demiş. Sultan da evet onu kurtar, bana da huzur ver diye yanıt vermiş. Kadın emrin başım üstüne deyip ayağa kalkarak türbeden çıkmış. Saraya gelince su dolu bakır bir kap alıp onun üzerine sihirli sözcükler okumuş. Ve su tencerede kaynayan su gibi kaynamaya başlamış. Bunun üzerine suyu genç adamın üzerine serpmiş ve söylenen sözlerin yüzü suyu hürmetine ilk halini alman için seni bu durumdan kurtarıyorum demiş. Genç adam silkinip ayaklarının üzerine durmuş. Kurtuluşuna sevinerek Allah'tan başka Tanrı olmadığına ve Muhammed'in Allah'ın peygamberi olduğuna tanıklık ederim demiş. Allah'ın inayeti ve selameti senin üzerine olsun diye eklemiş. Kadın da ona defol ve bir daha da buraya gelme, yoksa seni öldürürüm diyerek yüzüne haykırmış. O zaman genç adam iki elini havaya kaldırarak kaçıp gitmiş. Kadın türbeye dönmüş. Çukura inerek, ey efendim, ayağa kalk, seni göreyim demiş. Öteki ise çok zayıf bir sesle, daha bir şey yapmış değilsin. Huzurumun ancak bir parçasını sağladın. Ama derdimin asıl nedenini ortadan kaldırmadın demiş. Kadın, ey sevdiceğim, bu esas neden nedir diye sormuş. Sahte zenci de, öncekileri eski kentin ve dört adanın halkından başkası olmayan göldeki balıklar bütün gece sudan başlarını çıkarıp bana ve sana lanetler yağdırıyorlar. İşte yeniden kuvvetlenmemi engelleyen neden budur. Onları kurtarmak sana düşer. Sonra da gel, elimden tut. Ayağa kalkmama yardım et. Çünkü o zaman mutlaka sağlığıma kavuşmuş olacağım demiş. Kadın, zenci olduğunu sandığı hükümdarın bu sözlerini duyunca neşeyle ona, "Ey efendim, senin emrin başım üstünedir" demiş ve de Bismillah diyerek mutlulukla ayağa kalkmış ve koşmaya başlamış. Göle gelince eline bir parça su almış ve üzerine gizemli sözler söylemiş.
Balıklar kıpırdamaya başlamış ve başlarını kaldırıp o anda yeniden Ademoğullarına dönmüşler. Ve kentte oturanların büyüsü çözülmüş ve kent güzel çarşıları ve her biri işinin başına dönmüş esnafıyla parıltılı bir şehir olmuş ve dağlar eskiden olduğu gibi adalara dönüşmüş. Bunun üzerine genç kadın hemen zenci sandığı sultanın yanına dönmüş ve ona, "Ey sevgilim, bana cömert elini uzat da öpeyim" demiş. Sultan ona alçak sesle "Yanıma yaklaş" demiş. Kadın yaklaşmış. Sultan birdenbire kılıcını çekip kadının göğsüne öyle bir saplamış ki kılıcın ucu kadının sırtından çıkmış. Sonra sultan yeniden kılıçla vurmuş ve kadını ikiye bölmüş. Bundan sonra oradan çıkıp onu ayakta bekleyen büyülenmiş genç adamı bulmuş. Kurtulması dolayısıyla iltifatlarda bulunmuş. Genç adam da onun elini öpmüş. Coşkuyla şükranlarını sunmuş. Bunun ardından hükümdar ona kentte mi kalmak yoksa benimle ülkeme mi gelmek istersin diye sormuş. Genç adam da ona, ey zamana hükmeden hükümdarım, buradan senin ülkene ne kadar mesafe var biliyor musun diye sormuş. Sultan da iki buçuk gün diyerek yanıtlamış. Bunu duyan genç adam, ey hükümdarım, eğer uyuyorsan uyan, buradan ülkene dönmek için Allah'ın izniyle tüm bir yıl gerek sana. Eğer sen buraya iki buçuk günde gelmişsen, kentin büyülenmiş olmasındandır. Sonra ben de, ey şahım, seni göz açıp kapayasıya kadar bir zaman için bile terk etmeyeceğim demiş. Hükümdar bu sözleri duyunca sevinmiş ve Allah'a şükürler olsun ki seni yoluma çıkardı. Sen bundan sonra benim evladımsın. Madem ki Allah bana bugüne kadar bir evlat vermedi demiş. Bunun üzerine birbirlerinin boynuna sarılmışlar. Sonsuz bir neşeye kapılmışlar. Bunun ardından daha önce büyülenmiş olan şehzadenin sarayına doğru yürümeye başlamışlar. Şehzade ülkesinin ileri gelenlerine Mekke'ye giderek kutsal hac görevini yerine getireceğini söylemiş. Bunun üzerine gerekli tüm hazırlıklar yapılmış. Sonra şehzade ile hükümdar yola koyulmuşlar. Hükümdarın yüreği ülkesine olan özlemle tutuşuyormuş. Çünkü bir yıldır oradan uzaktaymış. Yanlarında sunulacak armağanlar taşıyan seksen köle varmış. Böylece tam bir yıl hükümdarın ülkesine yaklaşıncaya kadar gece gündüz yolculuk etmekten geri kalmamışlar. Bunu duyan vezir bir daha görmekten umut kesmiş bulunduğu hükümdarı karşılamak için askerlerle yola çıkmış.
Askerler hükümdarlarını görünce yere kapanmış ve iki ellerinin arasından yeri öpmüşler. Sultan sarayına girmiş, tahtına oturmuş. Sonra veziri yanına çağırtmış ve olup biten her şeyi ona anlatmış. Vezir, genç adamın öyküsünü öğrenince kurtuluşa ve selamete erişi dolayısıyla onu kutlamış. Meclis kurup herkese armağanlar dağıttıktan sonra hükümdar vezirine çabuk bana buraya evvelce balıkları getiren balıkçıyı bulup getirin demiş. Vezir adam gönderip büyülenmiş kentte oturanların kurtuluşunu sağlayan balıkçıyı aratmış. Hükümdar onu yanına çağırtmış ve hediyeler vermiş. Yaşamı üstüne sorular sormuş. Çocukları olup olmadığını öğrenmek istemiş. Balıkçı da ona bir oğlu, iki kızı olduğunu söylemiş. Sultan iki kızdan biriyle hemen kendi evlenmiş. Genç adam da ikincisini eş edinmiş. Sultan kızların babasını artık yanından hiç ayırmamış ve onu baş hazinedar yapmış. Sonra veziri genç adamın kara adalar arasındaki kentine yollamış. Onu bu adaların hükümdarı yapmış. Daha önce kendisine yoldaşlık eden elli köleyi de mahiyetine vermiş ve o ülkenin emirlerine dağıtılmak üzere pek çok hediyeler göndermiş. Bunun üzerine vezir hükümdarın ellerini öperek yola koyulmuş. Hükümdarla genç adam birlikte yaşamlarını sürdürmüşler. Balıkçıya gelince baş hazinedar olarak iki kızı da hükümdar eşi olarak zamanın en zengin adamlarından biri olmuş ve ölünceye kadar öyle kalmışlar. Ancak diye sözünü sürdürmüş Şehrazat, Hamal'ın öyküsünden daha çok hayranlık uyandırdığına sakın inanmayın. Bir sonraki hikayemiz Hamal'la genç kızların öyküsü.